Sayın Başkan. Sizinle daha önce konuştuğumuz o planlamalar üzerinden de aslında revize ettik. Oda sayımızı 102'ye kadar çıkardık.
Net söylüyorum. Bu incelemiş olduğumuz projeyi, yani 102 odalı veya işte 100-105 odalı, 100'ün üzerinde bir otel projemiz var.
Evet.
Bize ne zaman teslim ediyorsunuz?
Mimari projeyi biz Eylül sonu gibi size ihale çıkabilir hale getiriyoruz.
Eylül sonu değil. Ben vatandaşa Eylül ayı diye söz verdim.
Ortası deriz o zaman.
Ortası yok. Net, siz bana Ağustos'ta vereceksiniz ki ben konuştuğum sözü yemem. Ben size sordum bunu.
Ha.
Eylül. Eylül'de başlıyoruz biz işe.
Ben dedim ki vatandaşa Eylül'de buraya kazma vururum dedim.
Evet. İnşallah biz bir kere şöyle, biz zaten evet, buyurun.
Ben sizden bunu, bakın net söylüyorum. Ben sizden bunu Ağustos'un son haftasında almalıyım. Vatandaşa da verdiğim sözü yerine getirmeliyim.
Tamam. O zaman şöyle yaparız başkanım.
Net.
Bizim burada normalde bu inşaatı zaten doğru metodu bunun mimarisi, statiği, cephesi vesaireyle bir paket olarak bitirip acil bir kazmayı vurmak. Ondan sonra bunun iç mimarisiyle ilgili bazı detaylar onlar devam eder.
Aç iş mimari sonraki hikaye.
Ha tamam, bravo.
Biz
O şekilde biz size Eylül'de bu inşaatı başlatırız o zaman. Öyle söz verebiliriz. Evet.
Evet, fazla olacak ihale paketi.
şimdi sizinle konuştuğum günden sonra ben birinci inşaatımı bitirdim.
Evet.
Bitmek üzere. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Çıktı bugün. İkinci inşaatı da yarın bir gün başlayacak.
Hayırlı olsun. Bu başkanım marka otel olduğu zaman 7 kocalı hürmüz oluyor biliyorsun.
Valla kardeşim istersen 17 kocalı Hürmüz olsun.
Evet.
Mühim olan biz Hürmüz tarafında değiliz.
Evet.
Kocadayız bir tane.
Bak. <laughs> Ha, doğrudur.
Tamam mı?
Doğrudur, oradan bunların işte bir takım şey var. Burada siz beğeniyorsunuz, oraya gidiyor, oradan onlar yorum yapıyor vesaire.
Neticede biz geldik buraya şimdi.
Evet.
Neticede bu ister 10 odalı olsun, ister 110 odalı olsun.
Evet.
Bir çizimdir. Arkadaşlara haksızlık etmek istemiyorum. Ama öyle uzun boylu da sürmesine rızam yok.
Başkanım bugün şimdi cephe vesaire bazı detayları da siz onaylarsanız biz hızla bunun statik, cephe ve mimari çizimlerini hızla bitiriyoruz.
Ben mimari. Ağustos gelmeden bana veriyorsunuz.
Ağustos'ta da bunu size veririz. Hiç sıkıntı yok.
Ağustos'ta bana veriyorsunuz.
Evet.
Ben Eylül'de çıkıyorum ki bakın.
Biz ince ince konusuna devam ederiz. Sıkıntı yok. O zaten o iş.
Ben söz verdiğim gibi işte projeyi aldım diye vatandaşa gösterdim.
Tamam.
Net.
Tamam.
Efendim, yaptığınız toplantıyla alakalı çok kısa bir açıklama alabilir miyim sizden?
Evet, burada ne yapıyoruz? Belediyemizin Mevcut belediyeyi şu anda taşıdık herhalde. Bitti biz buradayken. Ben birkaç gündür buradayım biliyorsunuz. Taşımışım bitti. Boşalttık. Buradaki arkadaşlarımız Space Mimarlık karşımızda varmış.
Hı.
Bu kardeşlerimiz çizimi yapıyorlar. Bu kadar değil. Gördüm yani birkaç 30-40 kişi varsınız herhalde.
Var ya, 30 kişi var.
Efendim. Nasip olsa projeyi bize Ağustos ayında teslim edecekler. Biz de bir söz verdiğimiz gibi Eylül ayında vatandaşlarımıza diyeceğiz ki evet, biz binamızı boşaltmıştık, projemize geldik. Evet, verdiğimiz sözü tutuyoruz, kazmayı vuruyoruz. Fark etmez yani, kapısını sökeriz, bacasını sökeriz proje şey yapana kadar.
Tabii, bir şekilde başlar. Tabii.
Biz inşaata başlarız.
Evet.
Yani Amasya'ya gelecek olan, özetlersek, Amasya'ya söz verdiğimiz Hilton grubunun otelini, yani Garden herhalde değil mi?
Garden.
Projesinin tamamı noktasına, son noktalarına geldik. Yerinde inceliyoruz. Sonra koltuğumuzun altına alıp gitmeyeceğiz ama bir ay sonra getirecekler. Hemen Amasya hayırlı uğurlu olsun. Ne demişsek o.
Teşekkürler efendim.
Son toplantıyı yapıyoruz.
Hayırlı olsun efendim. Sağ olun.
Biz adım Kaan Çetinkaya, Space Architects and Designers'ın kurucu ortağıyım. Şu an Hilton grubunun markalarından Hilton Garden Inn markası altında ve Hilton kalite standartlarında bir otel projesi devam ettiriyoruz. Belediye binasının
Oldu yani.
boşaltılan eski yapısında ve yanına da bir extension, yeni bir bina yapılacak. İkisinin arasında ortak alanları oluşturduğumuz bir cam kütle oluşturarak Amasya'nın tarihi dokusuna uygun, nehir kenarında, Yeşilırmak'ın kenarında tarihi silüetine uygun bir ama aynı zamanda da çağdaş unsurları bünyesinde barındıran bir yapı kazandırmaya çalışıyoruz.
Peki tarih olarak tam belli mi projeyi teslim tarihiniz?
İnşallah başkanımızın verdiği, söz verdiğimiz şekilde Ağustos ayında mimari, mekanik ve statik projeleri teslim etmiş olacağız ki inşaat Eylül ayında başlayabilsin.
Başkanımız biraz önce belirtti ama.
Daha sonra da iç mimari ve detay projeleri devam edecek. Kaba inşaat bitmeden de bunlar hazır olup inşaat en hızlı bir şekilde tamamlanacak gibi gözüküyor.
Serhat Bey, siz de başından beri projeye çok emek verdiniz.
Evet.
Bugün de buradasınız. Bu toplantıyla ilgili siz de bir şeyler söyler misiniz?
Öncelikle projemiz memleketimize hayırlı olsun. Başkanımız göreve geldiğinde Amasya için bir hayali vardı. Sultanahmet'le yan yana gelmiştik. O gün başkanım bulunduğumuz belediye binasını otele çevirelim dedi ve bugün bu hayal %99 bence artık bir yapımı çünkü gerçekleşmiş durumda. Projede emeğe geçen herkese öncelikle teşekkür ediyoruz. Öncelikle Kaan Bey'le, Ve tanıştık. Güzel eserleri vardı ve burada da çok güzel bir projeye imza atıyoruz. Ahmet Bilgin danışmanımız yıllarca Hilton şirketinde çalışmış, yöneticilik yapmış. Çok büyük bir tecrübesi var ve şu anda bizim bu otel zincirinde, bu otel serüveninde danışmanımız kendileri. Şunu belirtmek istiyorum. Bizim Amasya yapacağımız Hilton Garden Inn sadece bir alt marka Hilton Oteli değil. Bence Türkiye'deki Hilton markasının en önemli otellerinden biri olacak.
Bu neden yani neden?
Çünkü bizim konumumuz, yerimiz, alanımız ve inşaatımızın iki katlı oluşu, şehre saygımız, nehir kenarında oluşumuz, tarihi bir alanda yapılaşmamız bize örnek Hilton otellerinin Türkiye'de zincir olarak yüksek sayıda oteli var.
Daha önce böyle bir örnek yok mu Hilton'da?
Fakat Ahmet Bilgin danışmanımız bu konuda size daha iyi bilgi verecek. Bu otel bence İstanbul'daki bir Çırağan Kempinski seviyesinde bir otel olacak. Şimdiden Amasya'ya hayırlı olsun diyoruz. Başkanımız da bu kararı aldığı için burada herkesin huzurunda tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Benim ismim Ahmet Bilgin. Ben Hilton otellerinin onaylı işletme şirketlerinden biriyim.
Evet.
Dolayısıyla Amasya'ya da bu anlamda hizmet veriyorum. Demin biraz önce Serhat Bey'e sorduğunuz soru, bu gördüğünüz kütle gerçekten Hilton özellikle Garden Inn seviyesinde, hatta daha üstünde de diyebiliriz.
Hı hı.
İşlerinde çok enteresan bir yapı. Hem çevreye uyumluluğu, yüksek katlı olmayışı.
Evet.
Tabii bu çok önemli. Yani baktığınız zaman enteresan bir Hilton Garden Inn Oteli olacak. Biz de şu anda şekillendiriyoruz. Serhat Bey zaten bunun ön anlaşmalarını Hilton'la imzaladı. Şimdi sözleşme aşamasındalar. Bir takım formlar, onlar hazırlanıyor. Çok kısa bir süre sonunda da imzalar atılacak.
Hı hı.
İnşallah Amasya'ya hayırlı olur. Yani Amasya önemli bir şehir. Tarihi dokusu, çevre düzenlemesi. İlk gittiğimde ben çok şaşırmıştım. İlk defa gidiyorum Amasya'ya. Gerçekten yani Karadeniz'in 30 Samsun'a vesaire şehirler etrafa gidiyorum. Önemli bir şehir olduğunu gördüm. Çok temiz, tarihi dokuyu korumuşlar. Çevre düzenleme falan mükemmel. Dolayısıyla da şehre bunun çok katkısı olacak. Yani bir şehirde eğer turizmden bahsediyorsanız konaklama ile alakalı bir bacağını, bu sorunu çözmeniz lazım. Bence başkan buraya turizm kökenli oluşu bence bu çok önemli bir şey, bir karar. Bence çok doğru karar.
Teşekkür ederiz.
Hepsi bu.
Teşekkürler, sağ olun efendim.